Karın içi aşırı yağlanma daha belirtilerin ortaya çıkmasından 20 yıl önce Alzheimer hastalığını tetikleyebilir. Bu uyarı Amerika'da yayınlanan son araştırmadan. Viseral yağları fazla olanların beyninde de daha yüksek seviyelerde amiloid ve tau yumakları olduğu ortaya kondu. Viseral yağlar bel çevresinde, derinde, mide, karın ve organları çevreleyen yağlanma. Peki amiloid ve tau ne? Beyin hücrelerinin iletişim kurmasını engelleyen ve Alzheimer olan kişilerde yüksek seviyelerde bulunan proteinler. Alzheimer hastalığının belirtileri genellikle 60'lı yaşların ortalarına ya da daha sonrasına kadar başlamıyor. Ancak çalışma yüksek viseral yağ seviyesine sahip kişilerin 20 yıl önceden bunama belirtileri göstermeye başlayabileceğini öne sürüyor. Yani çalışma bir anlamda şuna dikkat çekiyor. Obezite beyni de etkiliyor ve Alzheimer hastalığı riskini arttırabilir. Ayrıca viseral yağ oranı yüksek olan kişilerde beyne giden kan akışı da daha düşük. Harvard Üniversitesi'nin araştırmasına göre bel ölçümü 89 santimden fazla olan kadınlar ve 101 santimden fazla olan erkekler viseral yağdan kaynaklanan sağlık sorunları riski altında.